Değerli yatırımcı arkadaşlarım, selamlar, saygılar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Kanala verdiğiniz destekten dolayı da teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Geçelim şimdiki videomuza, konumuza. Evet, Kontrolmatik. Kontrolmatik bugün %9'un üzerinde bir artışla güzel fiyatlanıyor. 98 liradan işlem görüyor Kontrolmatik. Uzun bir süredir yükselişte. Bir yıldır yükselen bir trendi mevcut. Kontrolmatik nedir Kontrolmatik? Biraz yatırımcısına bilgi vermek istedim bu konuda. Üçüncü çeyrek bilançosu da henüz gelmedi Kontrolmatik'in, ona da bir bakarız. Şimdi Kontrolmatik 2008 yılında İstanbul'da kurulmuştur. Türkiye'nin önde gelen mühendislik şirketlerinden bir tanesi, enerji, teknoloji sektörlerine katma değerli ürün ve servisler sunan bir mühendislik şirketi, sistem entegratörü, teknolojik ürün ve çözümler sağlayıcısıdır. Şimdi Kontrolmatik Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan'ın bazı açıklamalarını okudum. O okuduğum şeylerden size de bahsetmek istiyorum yatırımcısına. Sami Aslanhan'ın bazı vizyon, geleceği hakkında şirketin bazı açıklamalarda bulundu. 180 milyon dolarlık batarya fabrikası yatırımıyla kendi alanında dünya çapında 10 şirketten biri olacaklarını söyledi. Kontrolmatik'in Yönetim Kurulu Başkanı. Lityum iyon pil hücresi, batarya modülü, enerji depolama sistemleri bu fabrikayla enerjiyi sürdürülebilir kılacağız diye söyledi. 2021'de 611 milyon lira olan cirosu vardı Kontrolmatik'in. Bu yıl 1.8 milyarın üzerine çıkarmayı hedefliyorlar aynı zamanda. Araştırma ve geliştirme çalışmalarına da devam ediyor Kontrolmatik. İleri teknolojiye ve diğer yatırımlarına tüm hızıyla devam edecek. Gerçekten vizyonu geniş, popüler bir şirket Kontrolmatik. Kontrol X markası var aynı zamanda. 40'tan fazla gelişmiş ve yenilikçi sensöre ulaştı bu şirket. Çatı tipi güneş enerji santrali, yağmur suyu hasadı ve suyun tasarruflu kullanımı için birçok proje geliştiriyorlar. Ankara'da 180 milyon dolara kurulacak fabrikada karbon ayak izini azaltarak daha sürdürülebilir bir tesise sahip olmayı planlıyor şirket. Pomega Enerji Depolama Fabrikası içinde inşaat aşaması ile birlikte LED Yeşil Bina sertifikasyon sürecini de başlattı Kontrolmatik.
Göl, baraj ve akarsu üzerinde yüzer güneş enerji sistemleri için platformlar geliştiriyorlar. Sadece arazide değil, atıl alanlardaki enerji potansiyeli olan yerleri de kullanmak üzere mobil hibrit enerji üretimi gerçekleştirecekler. Yüksek sera gazı ve karbon emisyonuna sebep olan fosil yakıta olan ihtiyacı azaltıp yenilenebilir enerji kullanımını arttırmayı planlıyor Kontrolmatik. Şirketin yaptığı yatırımlar sonucunda kendi alanında dünya çapında 10 şirketten biri olmayı hedefliyor. Yeni nesil teknoloji şirketi Kontrolmatik değerli arkadaşlar. Geleceğin biliyorsunuz trendi yenilenebilir. Yani enerji şirketleri devamlı yükselen bir trende sahip olacak. Rüzgar enerjisi olsun, güneş enerjisi olsun. Gerçekten Kontrolmatik de bunlara yatırım yaparak gelecekte 5-10 yıl içerisinde iyi noktalara gelebilecek olan şirketlerden bir tanesi de Kontrolmatik. Muazzam bir artış var. 2021-2022 arasındaki bir yıllıkta %165 bir artış görüyorsunuz. 194 milyondan 513 milyon liraya çıkan bir satışlardan, net dönem karından %182 bir artış var. Esas faaliyet karı %256, muazzam bir artış söz konusu. Her yönüyle dönen varlıklarıyla, duran varlıklarıyla kendini geliştiren, ispatlayan bir şirket Kontrolmatik yükselişine devam ediyor. Herhalde biraz daha devam edecek gibi görünüyor bu yükseliş, bakalım ne zaman? Tabii şişti bazı şirketler gibi, Sasa gibi Kontrolmatik de yükselişine ara vermeden devam ediyor. Bir duraklama, bir düzeltme, bir düşüş süreci yaşanabilir. Ama baktığımızda şu anda tabii ki girilebilir mi? Tabii ben olsam girmem. Çok yükseldi, çok şişti çünkü. Biraz geri çekilmesini beklemekte fayda var Kontrolmatik'in. Kontrolmatik yatırımcısına bilgilendirme amaçlıydı bu video. Beğenirseniz, kanala destek olursanız teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Bol kazançlarınız olsun. Hoşça kalın.